Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Kripto uzmanından hepinize selamlar. Arkadaşlar bugün size M X C'de üç farklı etkinlik var. Para kazanabileceğimiz etkinlikler var, airdroplar var, fırsatlar var. Bunlardan bahsedeceğim. Videoya geçmeden önce kanala abone olduğunuzu, bildirimleri açtığınızdan emin olun arkadaşlar. Aynı şekilde Twitter'da lütfen takip edin. Buradan da airdropları paylaşıyorum. Buradaki linkten de ayrıca hem airdrop hem de chat kanalımızı soru cevap yardımlaşma için mutlaka takip edin. Oldukça aktifiz, sohbet çeviriyoruz arkadaşlar. Buralarda her zaman sizleri bekliyorum. Şimdi arkadaşlar öncelikle M X C'de şu an ikinci bir emre kadar, yani sekiz Ağustos'ta başladı. Yeni bir duyuru gelene kadar işlem ücretleri e, limit emirlerde, maker olarak yaptığınız emirlerde, yapıcı işlemlerde yani e, sıfıra düştü. Hiçbir işlem ücreti ödemiyoruz. Bu şu an mükemmel bir avantaj çünkü büyük borsalarda bedava işlem yapmak e, oldukça bizim için faydalı. Onun dışında şimdi açıklamalardaki linkten M X C hesabı açarsanız size aynı gün K Y C yaptığınız koşulda, tek şartı bu. Açıklamalardaki linkten üye oluyorsunuz. Aynı gün K Y C yapıyorsunuz. Size on dolarlık bir vadeli işlem airdrop'u veriyor arkadaşlar. E, bu arada bir hatırlatma, e, uyarı yapayım. Bazı arkadaşların K Y C'si kabul edilmiyor kimlikte vesaire, bir sorun yaşıyorlar. O zaman birincil K Y C değil de direkt gelişmiş K Y C yaparsanız o sorunu çözmüş olursunuz. Normalde birincil K Y C yetiyor ama bazen kimlikler burada kabul edilmiyor, hata veriyor, bir şey oluyor. O zaman direkt gelişmiş K Y C'den yaparsanız sorunsuz bir şekilde K Y C'nizi tamamlamış olursunuz arkadaşlar. K Y C'yi aynı gün yaptıktan sonra size bir gün sonra en geç kırk sekiz saat sonra bir aksilik olmadığı sürece on dolarlık vadeli işlem bonusu veriyor. Bu vadeli işlem bonusunu direkt U S D T olarak çekemiyorsunuz. Ancak şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ben öyle yapıyorum diğer borsalarda da. Bir de şunu yapmanız lazım. Şunu da unutmayın. Vadeli işlemler kısmından şuraya, e, tıklıyorsunuz. Ben de şu an açık olduğu için zaten önemli olmuyor bende şu an ama, e, ilk kez işlem yapacaksanız buradan gelip mesela, e, tıklıyorsunuz, hesap açmış gibi oluyorsunuz. Yani o ilk tıklamayı yapmanız gerekiyor. Yani kayıt olup K Y C yaptıktan sonra buradan vadeli işlemlere tıklamanız lazım arkadaşlar. Mesela ben U S D T marjine tıklıyorum. E, şurada sizden bir onay isteyebilir. O onayı yapmanız lazım eğer isterse diye. Bu etkinlik ayrı bir şey. Bununla alakası yok. Yani şu sayfayı bir kez açın mutlaka. Açıldığından emin olun sayfanın. Şimdi size verdiği on dolarlık bonus da vadeli işlemlerde bir işlem açarsınız arkadaşlar. Orada ettiğiniz karları çekebiliyorsunuz. Yani mesela on dolarlık vadeli işlemle, hatta birazdan diğer ödülleri de aldıktan sonraki toplam hesabı yapalım, daha sağlıklı olur. Çünkü kazancınız sadece on dolar değil arkadaşlar. Fazlası var, merak etmeyin. altmış dolara kadar devam edeceğiz. Ona da geçmeden önce bir etkinlik daha var. Tabii ki burada gördüğünüz bu iki etkinlik sadece benim linkimden kayıt olursanız geçerli arkadaşlar.
Ee, burada da spotta iki bin dolarlık bir, e, işlem hacmi yaptığınız zaman, yani bin dolar al bin dolar sat gibi düşünün. Toplamda iki bin dolar size beş M X, e, ödülü veriyor. Borsanın M X'in kendi token'ı biliyorsunuz M X. E, şu an bir nokta iki dolar, yani altı dolarlık bir ödülle buradan kazanacaksınız arkadaşlar. iki bin dolarlık bir işlem yapmanız gerekiyor. İşlem hacmi. Şimdi airdropların devamına bakalım. Buraya geldik. Hesabımızı açtık. K Y C'mizi yaptık. on dolarlık bonus aldık. Devamını nasıl alacağımıza bakalım. Şuradan girdik arkadaşlar. bin dolar kazanın kısmına gelin. Aşağı inin. Burada çok basit görevler var. Mesela başlangıç görevleri. üç yüz dolar depozit etmeniz karşılığında beş dolar alıyorsunuz. Tamam mı? Sonra beş yüz dolar yatırıyorsunuz. Tekrar on dolar alıyorsunuz. iki bin dolar herkeste olmayabilir ama diyelim ki iki bin dolarınız var. Parça parça yatırın. Önce üç yüz yatırın. Sonra beş yüz yatırın. En son bunları çekip tekrar iki bine tamamlayabilirsiniz. Fark etmez. Buradan on beş, buradan yirmi, buradan otuz beş dolarlık bir airdrop da almış oluyorsunuz. Az önce de on almıştınız. Etti kırk beş dolar sadece burası. İlk vadeli işlem bu kırk beş dolarla kaldıraçlı veya kaldıraçsız fark etmez. bin dolarlık işlem açabilirsiniz veya bunu daha sonra yapabilirsiniz. Fark etmez. Bu kırk beş doları peki nasıl değerlendirebilirim diye soracaksınız. Veya kırk beş doların, e, bu beş dolarını aldıktan sonra hesaplarız. Önemli değil ama şu, biz kırk beş dolara göre hesap yapalım. Bu kırk beş doları direkt olarak çekemezsiniz. Spot cüzdanınıza çekmeye çalışırsanız bu para sıfırlanır. Çok dikkat edin. Bunu direkt spot'a çekmeyeceksiniz. Bununla gideceksiniz. Mesela on kaldıraçlık bir işlem açacaksınız, tamam mı? kırk beş dolara atıyorum Bitcoin'in şu anki fiyatından long açtığınız zaman on kaldıraç, e, açtığınızı farz edelim. Normalde on kaldıraçlık işlem açtık ve Bitcoin diyelim ki yüzde on yükseldi. Normalde bu kadar para kazanacaktık ama biz on kaldıraç açtığımız için kırk beş dolar kazanmış olacağız. Yani paramızı ikiye katlamış olacağız. Ve burada kırk beş dolarımız vardı. kırk beşte biz kazandık. doksan dolar oldu. Bu doksan doların kırk beşini direkt olarak spot'a çekebiliriz. kırk beşi yok oluyor çünkü bu zaten bonustu. Ama kazandığımız kısım, yani diğer kırk beşlik kısmı, e, hesabımıza çekebiliyoruz arkadaşlar. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz. İşte diğer ödüllerle birleştirip, e, burada vadeli işlem de yapıp arkadaş davet edip vesaire bu ödülleriniz sayısını kırk beşten altmış altmış beş daha da yukarılara çekebilirsiniz. Dediğim gibi bununla da vadeli işlemlerde işlem açıp ettiğiniz karları çekebiliyorsunuz. Veya tam tersi, mesela elli dolar biriktirdiniz. E, gittiniz yirmi kaldıraç kullandınız, tamam mı? Çarpı yirmi, bin dolarlık işlem açtınız. Bitcoin short açtınız diyelim. yüzde onda Bitcoin düştü. Siz buradan yüz dolar kazanırsınız ve o kazandığınız yüz doları direkt olarak hesabınıza çekebilirsiniz. Kaldıraç kullanırken yirmi kaldıraçı geçmeyin. Evet, bu bir bonus. Kaybederseniz bir şey kaybetmiş olmuyorsunuz ama boşu boşuna da kazanacağınız paradan, yani kardan zarar etmeyin. on ila yirmi kaldıraç arasında Bitcoin'de bir pozisyon açabilirsiniz veya istediğiniz herhangi bir coin'de pozisyon açabilirsiniz. Bu şekilde paranızı, yani bonusu gerçek paraya çevirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi şu şeye mutlaka dikkat edin. on dolar almak için başlangıçtaki kayıt olup aynı gün K Y C yapıyorsunuz ve şuradan gelip vadeli işlemler kısmına tıklayıp vadeli işlemlerin aktif olduğunu kontrol ediyorsunuz.
E, kırk sekiz saat içerisinde size, e, gelmesi lazım, e, ödülün. Diğer bu beş M X'lik ödül ise bakın burada yazdığı gibi on günde bir dağıtılıyor. Bu hemen gelmiyor. E, bunun da bilgisini vereyim. E, ve bu M X ödülünü almak için işlem ücreti alınmayan işlemler hariç diye bir not var. Buna dikkat edin. Çünkü biliyorsunuz şu an işlem ücretleri sıfıra düştü. E, spotta işlemleriniz sıfır komisyonlu olacak. Buna dikkat edin. Bunların dışında sormak istediğiniz bir şey olursa arkadaşlar mutlaka Telegram'a, chat grubuna gelip yazın. Her türlü size yardımcı olmak için hazırım. Bu arada piyasada bu aralar çok popüler olan bir coin var. Ee, Türklerin özellikle rağbet ettiği Lovely Coin arkadaşlar. Bu da M X C'de listeli. Fırsat bu fırsat sıfır komisyon varken hiç komisyon ödemeden buradan Lovely işlemlerinizi yapabilirsiniz. Bu aralar çünkü inanılmaz bir şekilde Türkiye kripto piyasalarında çok popüler bir coin Lovely Inu. İşte kendi D E X'leri var, launchpad'leri var vesaire. Şimdi projeyi uzun uzun incelemeyelim. Ee, siz girer incelersiniz. Yani bir shitcoin'den biraz daha farklılaştırılmış. Çok popüler olduğu için, e, eğer işlem yapanlarınız varsa sıfır komisyon fırsatı varken, e, buradan yapabilirsiniz. Onun dışında anlatmadığım bir şey kalmadı arkadaşlar. Dediğim gibi kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bizi diğer mecralardan takip ederseniz fırsatları kaçırmazsınız arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. İyi günler, bol kazançlar.